Faturam Mobil gelen ve giden kutusu ekranı. Faturam Mobil uygulamasında oluşturduğunuz veya size iletilen tüm efatura ve earşiv faturalarının görüntülendiği bölümdür. Bu ekran sayesinde hem gönderdiğiniz hem de aldığınız faturaları tek bir yerden kolayca görüntüleyebilir, detaylarına ulaşabilir ve işlem yapabilirsiniz. Gelen kutusu, diğer firmalar veya kişiler tarafından size gönderilmiş olan faturaların listelendiği alandır. Giden kutusu, sizin tarafınızdan oluşturulan ve diğer mükelleflere gönderilen faturaların görüntülendiği bölümdür. Ekranda gönderilmiş olan veya size gönderilen faturaları liste halinde görüntüleyebilirsiniz. Her bir satırda bir faturaya ait özet bilgiler yer alır. Örneğin her fatura satırında şu bilgiler bulunur. Fatura tarihi ve saati, fatura türü, fatura numarası, fatura durumu, fatura kesilen firma veya kişi ve son olarak fatura tutarı ve para birimi yer almaktadır. Hem gelen hem de giden kutularında, faturalar arasında hızlı arama yapabilmeniz için gelişmiş bir arama filtresi bulunmaktadır. Üst kısımda yer alan, detaylı arama yap seçeneğini kullanarak arama yapabilirsiniz. Arama yapmak için birkaç farklı yöntem kullanılabilir. Tarih aralığına göre arama. Belirli iki tarih aralığı girerek, bu tarihler arasında oluşturulmuş veya alınmış faturaları listeleyebilirsiniz. Ünvan bilgisine göre arama. Fatura düzenlediğiniz firmanın veya kişinin ünvanının tamamını ya da bir kısmını yazarak ilgili sonuçlara ulaşabilirsiniz. Fatura numarasına göre arama. Fatura numarasının tamamını veya sadece bir bölümünü girerek, istediğiniz faturayı kolayca ulaşabilirsiniz. E T N N numarasına göre arama. Elektronik ticari takip numaranızın tamamını veya bir kısmını yazarak arama yapabilirsiniz. Bu arama özellikleri sayesinde, yüzlerce fatura arasından ihtiyacınız olan kayda saniyeler içinde erişebilirsiniz.